Benliğimi benden aldı. Kalp seni unutur, kalbim seni unutur.
Bana aşkı veren sendin, sonra alıp giden sendin. Yollarımız ayrı derdin. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Oysa düşüyorum yokluğunda, yaşıyorum boşluğunda.
Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, sevgili Mavişehirliler, değerli konuklar, geleneksel şiir gecemize hoş geldiniz. Bu gece sevgiyi yaşatan diziler sunulacak sizin için. Sevgiyle yoğrulmuş duygular satır satır sunulacak size şairlerimizce. Kimi vatan için, kimi bir çift göz için, kimi kadın için, kimi de Tanrı'ya yakarışın ifadesi olan dizeler arasında dolaşacaksınız bu akşam. Gecenin kör karanlığında avcunuza bir ak güvercin alıp salıvereceksiniz gökyüzüne. Tanrı yarattığını daha çok sevecek bu gece kendisi için sunulan dizileri duyunca ve Tanrı'yı daha çok sevecek şairlerimiz sevdiklerini böylesine güzel yarattığı için.
Şiir yazmak, şiir okumak, şiir dinlemek ve bundan keyif almak, Yaradanla yaradılanın arasını daha bir yaklaştıran çok yüce bir duygu. Ve biz bu gece bu yüce duyguyu hep beraber yaşayacağız. Zor koşullarda hazırlandığımız bu geceye kalemiyle, duygularıyla katılan şair arkadaşlarıma, müzik ekibimize, hizmetin en güzelini vermek için uğraşı veren yönetimimize, teknik ekibimize ve sizlere katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyor. Programı sunmak için değerli arkadaşım şair Ali Genç'i huzurlarınıza davet ediyorum. Keyifli bir gece geçirmeniz dileğiyle efendim.